Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. üç Şubat Salı günü bugün. Şöyle fincanınızın içini görün aslanlar. Artık çatır çatır her şeyi söyleyeceksiniz karşınızdaki kişiye. Artık sabrınız böyle e, çok taşmış. İçinizde tuta tuta içiniz çok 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 taşmış. Bir kişi geliyorum diye söyleyecek size, hanenize ya da iş yerinize iki üç kişi birden gelecekler. Tam bir maske çıkmış. Birisinin maskesinin düştüğünü göreceksiniz. Şu an enerjinizi toplamaya çalışıyorsunuz. Yağdırıyorsunuz. Etrafınızdaki kişilere olduğu sürece ama kıymetiniz bilinmeyince de siz üzülüyorsunuz. Sizi kişi, iki kişi almış yukarı doğru taşıyorlar. Ya iş konusunda ya para konusunda ya da farklı konularda. Olmayacak kişiye aşık olmuşsunuz. Mesajı almışsınız şimdi. Ayrılık mesajını. Tek taraflı sizinki. Sevgi olduğu gibi bir de uzakta olduğu için sıkıntı. Uzakta, uzaktan uzağa görüşmeler samimi değil. Yani siz bunu anlayamamışsınız. Çok bağlanmışsınız ama kopmuşsunuz gibi gözüküyor. Ne kadar yakındasınız, ne kadar sık görüştünüz, o kadar aşk alevlenir. Bir şeylerin içinden sıyrılıp çıkacak bir bayan yüzü çıktı. Yani maddi ya da manevi bir şeylerin içinden sıyrılıp çıkacak. Üstüme gelmeyin bu kadar diyorsunuz sanki birilerine. Malla mülkle alakalı bir korkularınız var sizin. Yani gidecek elimden çıkıp gidecek diye korkular yaşıyorsunuz. Eskisinden daha çok fazla para kazanmaya başlayacaksınız. Eskisinden daha çok para kazanmaya başlayacaksınız. Sizin için iyi ve güzel olacak. Sizin sevginizi, aşkınızı bir şeyleri çok kıskanıyorlar. Göz kalması oluyor. Orada bir beşik çıkmış. Ya bebek görmeye gideceksiniz ya da yakınlarınızdan bir bebek müjdesi alacaksınız. Bir gizli bir nikah kıyılacak. Şimdilik söylemeyebilirsiniz belki.
Üç kişi bir olmuşlar, sizi konuşuyorlar, sizin hanenizi. Şöyle kıskananlar çatlasın diye bir hamle yapacaksınız. İşiniz gücünüz yerinde, yerinde hak etmişler. İşiniz gücünüz yerinde, arabanız mı, eviniz mi, malınız, mülkünüz mü, artık kendinizi ispatlama olayına geçiyorsunuz. Yeterince üzmek için çok uğraşmışlar ama böyle e, baka kalacaklar size doğru. Sizin hanenize doğru. Sevdiğiniz kişiyi kazanmak için elinizden geleni yapacaksınız. Sevdiğiniz kişiler sizin için önemli. Vicdan yapıyorsunuz bir yerde. Bir vicdan yaptığınız yer var. Ne bu tarafa bırakabiliyorsunuz, ne o tarafa geçiş yapabiliyorsunuz. Vicdan yapmışsınız. Yani bir kararsız dönemin içindesiniz. Her şey menfaatmiş diyorsunuz. Sonradan böyle gözünüzü açan kişiler var sizin. Doğruyu yanlışı e, ayırt ediyorsunuz. İçsel korkular yaşıyorsunuz. İçinizde bir korkular var. Sanki sülük gibi sırtınızda birileri çıkmış. Maddi manevi sizin sırtınızdalar gibi. Öyle bir sevinç yaşayacaksınız ki hem birlik beraber olacaksınız, hem kendi hanenizde hem de bir başka bir hanede sevinç ve mutluluk olacak. Gelmişken her şey çifter çifter gelecek. Tam umutlarınızı kesmişken tekrardan her şey yerine gelecek. Tahammül edemediğiniz kişiler var etrafınızda. Tahammüllerinizi bitirmişler. Çok para gidiyor cebinizden.
Sizin kendi akrabalarınızın arasında kendi kan bağınızdan olan bir, birisi çok zenginleyecek. Bu siz de olabilirsiniz. Olan olmayana dağıtacak. Size sürprizler hazırlamayı düşünen biri var. Bir yere çağıracak sizi ama o masa sizin için hazırlanmış olacak. Tam bir at nalı çıkmış. Muradınıza çok yakınsınız. Hevesiniz böyle kırılmış gibi gözükse de tekrardan canlanacak şeyler var. Bir evi boşaltmak istiyorsunuz, boşaltamıyorsunuz. Yani ya gidecek paranız yok ya da bir daha taşınmak istemiyorsunuz. Ama bir yandan da sıkışmış gibi hissediyorsunuz kendinize. Kavga etmeden duramayan biri var karşınızda. O kişi kavgasız durmaz. Kavgası, kavga edince rahatla, rahatlıyor, stres atıyor. Yani tartışma. Ya da laf sokuyor. Baş tacı olacaksınız. Örtbas edilmiş, konuşulmamış konular var. Örtbas edilmiş ama konuşulmamış hiçbir şey daha. Üç tane bir şeyler geçiriyorsunuz kalbinizden. Kafanızda oluşturmuşsunuz. Onların üstüne üstüne gideceksiniz. Bir, bir telefondan çok korkmuşsunuz siz. Bir telefon, don, telefona doğru bakmışsınız. Ya mesaj ya bir arama ya bir kayıtsız bir kişi aradı. Yani bir korku sarmış içinize. Muhteşem bir gelişmeler olacak hayatınızda. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.